İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 28 Şubat 2023 bim Salı Aktüel Ürünler videosu ile sizlerleyiz. Bugün BİM'e genelde şarküteri ürünü gelmiş. Bütün şarküteri ürünlerimizi incelemeye başlayalım arkadaşlar. Portakal jöleli bisküvi 114 gram, üçlüsü 22 lira 50 kuruş. Torku 1 litrelik süt dörtlü adedi 92 lira 50 kuruş. Bena organik %100 elma suyu 946 gram 28 lira 50 kuruş. Torku sade süt 36 lira 50 kuruş. 200 mililitre altılısı. Torku kakaolu süt 180 mililitre 34 lira 50 kuruş altılısı ve muzlu süt yine altılı 180 mililitre 34 lira 50 kuruş. Torku çilekli süt altılısı 180 mililitre 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ve Lops, bu tam buğdaylı yüksek lif içeren ürünümüz 750 gram 42 lira 50 kuruş mısır gevreği. Probiyotik yoğurt Activia 49 lira 50 kuruş. Kaç taneymiş? 8 tane. 100 gram. Biberli üçgen peynir 16 lira 50 kuruş. Kırklareli yemeli beyaz peynir 39 lira 50 kuruş. Kars eski kaşar 49 lira 50 kuruş. Taraklı abaza peyniri 42 lira 50 kuruş. Torku tam yağlı beyaz peynir 57 lira 50 kuruş. Hindi uzun sosis 37 lira 50 kuruş. 430 grammış arkadaşlar. Dana salam sade fıstıklı 17 lira 50 kuruş. Ve labne içim üçlüsü 62 lira 50 kuruş. Bahçıvan top mozzarella 23 lira 50 kuruş. 125 gramı. Secret Garden gizli bahçe tel peynir çeşitleri 39 lira. Kaanlar yarım yağlı tost peyniri 450 gramlı 57 lira 50 kuruş. İnek peyniri Ünal 325 gram 47 lira 50 kuruş.
Dana sosis ne kadarmış? 250 gramı 39 lira 90 kuruş. Tütsülenmiş sosis, jumbo sosis 26 lira 50 kuruş. Aytaç dilimli dana sucuk 6 lira 90 kuruş 40 gramı. Aytaç piliç kasap sucuk 29 lira 75 kuruşmuş. Şurada da Eker ürünleri var. Onların da fiyatına bakalım. Eker sütlü tatlı çeşitleri 10 lira. Sek kuark 140 gram 11 lira 50 kuruş. Kefirli yoğurt Altın Kılıç 125 gram 13 lira 50 kuruş. Şimdi de yoğurtlarımızın fiyatlarına bakalım. Bugün gelen indirimli ürünlerden Eker yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 99 lira arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tam yağlı yoğurt Torku 59 lira 50 kuruş 2 kilogramı. Eker probiyotik yoğurt 28 lira 50 kuruş. Piliç baton salam ise 1 kilogram 36 lira arkadaşlar. Sek taze peynir çeşitleri 19 lira 50 kuruş. 150 gram arkadaşlar. Kaanlar krem peynir 39 lira 50 kuruş. 350 gram. Çilekli labne peyniri Kerem marka 19 lira 50 kuruş. Bahçıvan labne peyniri ne kadarmış? 450 gram 46 lira 50 kuruş. İsil işlem görmüş kangal sucuk 500 gram Beşler marka 69 lira. Taze kaşar peyniri Bahçıvan 600 gram 105 lira. Profesyonellerin peyniri diyor. Ne kadarmış? Toz peyniri 75 lira. 600 gram.
Yarım yağlı tost peyniri 149 lira. 1200 grammış. Bu da yine yarım yağlı tost peyniri 175 lira. 1500 gram, yani 1,5 kilo. Dondurulmuş bütün piliç kilogram 37 lira. Lezita marka donuk baget 39 lira 50 kuruş bir kilosu. Piliç çıtır kıtır fileto 69 lira 50 kuruş 700 gramı. Temizlenmiş hamsi arkadaşlar 29 lira 50 kuruş, gramına bakalım. 500 grammış. Temizlenmiş sardalya 21 lira 500 gram. Dondurulmuş çorba çeşitleri Haseki 750 gram 37 lira 50 kuruş çorbalarımız da burada. İşkembe, kelle paça, atom mix çorbalarımız bunlar. Mozzarella peynir çubuğu Süper Fresh 44 lira 50 kuruş. Tereyağlı kruvasan 47 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım ürünleri de. Dondurulmuş piliç kroket 35 lira. Piliç kroketimizi de şöyle görelim. Gurme üçgen mantı. Mantımız arkadaşlar. Ve kaşık pasta. Kaşık pastamız da hemen şurada. Pastamızın fiyatı da 69 lira. Ve kaç grammış? 580 gram. Tereyağlı kruvasanımız, mozzarella peynirimiz, pardon peynir toplarımız, rulo börek, sardalya ürünlerimizi gördük arkadaşlar. 28 Şubat 2023 Salı bim Aktüel Ürünler videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.